Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler 18.30'u gösterirken Altaş TV Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz diyelim ve bültenimize de yavaştan geçelim. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş İstanbul Üniversitesi'nde düzenlenen Kimsesiz ve Yetim Çocuklar Sempozyumuna katıldı. Buradaki yaptığı konuşmada geçim ve gelir eşitsizliğine dikkat çekti.
2000 kişinin geliri 4 milyar kişinin gelirinden daha fazla. Üstad Necip Fazıl diyordu ya, bir kişiye 9 kap, 9 kişiye bir kap. Şimdi Üstad dirilse gelse o sözünü değiştirir. Der ki bir kişiye işte 900 bin kap ya da 9 milyon kap, 9 milyon kişiye bir kap derdi muhtemelen. İşte böyle bir dünyayı yaşıyoruz biz. Gittikçe gelir dağılımındaki dengenin bozulduğu, her 3,5 saniyede bir insanın açlıktan öldüğü ve çok enteresan, vallahu azizün züntigam, her 3,5 saniyede bir insanın da tokluktan öldüğü bir dünyada yaşıyoruz. İlginç bir şey. İşte onun için biz İslam'a denge dini diyoruz. İslam denge dini. Yeryüzünde insanlar arasındaki dengeyi muhafaza etmek için gönderilmiş din, yegane din İslam. İnne dîne indallâhil İslam'dan biz bunu anlıyoruz. Denge dini İslam'ın ilkelerine sahip çıktığımız zaman yeryüzüne iyilik hakim olacak.
Muğla'daki oğlunun cenazesini almak için yola çıkan Çaybaşılı Emine Halıcı yolda geçirdiği trafik kazasında maalesef hayatını kaybetti. Muğla'daki oğlunun cenazesini almak için yola çıkan anne Emine Halıcı yolda geçirdikleri trafik kazasında hayatını kaybetti. Anne oğlun talihsiz kayıpları Çaybaşı'nı hüzne boğdu. Ordu'nun Çaybaşı ilçesinden olan ve Muğla'da yaşayan yaklaşık 3 ay önce uzman çavuşluk görevinden ayrılan 27 yaşındaki Onur Halıcı meydana gelen elim bir olay sonrasında hayatını kaybetti.
Gaziantep'te evli olan kızının yanındayken oğlunun vefat haberini alan anne Emine Halıcı cenazeyi almak üzere kızı, damadı ve damadının amcasının oğluyla Muğla'ya yola çıktılar. Antalya'nın Manavgat ilçesi yakınlarında kaza yapan otomobil içindeki anne Emine Halıcı'yla damadının amcasının oğlu Hayrettin Aktaş hayatını kaybetti. Kazada yaralanan kızı ve damadının hastanede tedavilerinin devam ettiği öğrenildi. Çaybaşı ilçesinde esnaf olan Baba Ayhan Halıcı'nın ise hem eşinin hem de oğlunun cenazelerini almak üzere Çaybaşı ilçesinden yola çıktığı bildirildi. Cenazelerin Çaybaşı'nda toprağa verileceği öğrenildi. Bu kez alevler Ordu'nun Ünye ilçesinden yükseldi. Sobadan sıçrayan bir kıvılcım maalesef ki büyük bir yangına sebep oldu. Evde maddi hasar meydana geldi. Alevler bu kez Ordu'nun Ünye ilçesinden yükseldi.
Bir de yardımcı olun. Uzaklaşalım buradan. Bakın.
Olay Çamurlu Mahallesi Emekçiler Sokak üzerinde bulunan iki katlı binada meydana geldi. Mustafa A isimli vatandaşa ait olduğu öğrenilen binanın ikinci katında yanan sobadan sıçrayan kıvılcım yangına neden oldu. Kıvılcımla birlikte ev bir anda alev aldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekipleri sevk edildi.
Uzaklaşalım buradan. Bakın cam falan patlıyor. Bir şey olmuyor. Bunları çocuğa zarar var. Kendinizi şuraya çocuğu alın.
Kısa sürede olay yerine gelen Ordu Büyükşehir Belediyesi Ünye İtfaiye Amirliği ekipleri yangına müdahale etti. Kısa sürede kontrol altına alınan yangın sebebiyle evde maddi hasar oluştu. Dumandan etkilenen bir vatandaşa ise sağlık ekipleri tarafından müdahale edildi. Yangın esnasında evde olan kedi de ekiplerin çabasıyla kurtarıldı. Ordu Valisi Tuncay Sonel göreve geldiği günden itibaren hayırsever iş insanları ve devlet desteğiyle Ordu'da pek çok okulu hayata geçirdi. Pek çok okul kazandırıldı Ordu'ya. Şimdi yeni müjdeyi de sosyal medya hesabından verdi.
Ordu genelindeki deprem riski olan bütün okullar yıkılmıştı.
Ordu'da son 2 yılda devlet hayırsever işbirliğiyle çok sayıda okul yapıldı. Bir yandan depreme karşı dayanıksız ve riskli okul binalarının yıkılacak olması, bir yandan tekli eğitime geçebilmek için gerekli olan okul binalarının devlet hayırsever işbirliğiyle kente kazandırılması için yoğun çaba sarf eden ve kısa sürede çok sayıda okul binası yapımını hedefleyen Ordu Valisi Tuncay Sonel bu hedefine her geçen gün bir adım daha yaklaşıyor.
Ordu'da göreve başladığı günden itibaren eğitim alanında ihtiyaç duyulan okul binalarının kente kazandırılması çabalarına devam eden Vali Sonel bir müjdeyi de sosyal medya hesabından duyurdu. Sonel paylaşımında Milli Eğitim Bakanlığımızın ve hayırsever vatandaşlarımızın destekleriyle yaptırılacak 13 yeni okulumuza da başlıyoruz. Temellerini toplu olarak ileriki günlerde atacağız inşallah dedi. Sonel, Altınordu Şahincili Mahallesi'nde ihtiyaç olan lise ve anaokulu inşaatı alanından da görüntüleri paylaştı. Ordu Valiliği tarafından Ordu'ya fırtına uyarısı yapıldı. İl genelinde belli aralıklarla fırtınalar devam edecek, rüzgar devam edecek. Bu sebeple soba ve doğalgaz zehirlenmelerine karşı vatandaşlar da uyarıldı. Bizler de buradan bir kez daha vatandaşlarımıza dikkatli olmaları konusunda uyaralım. Ulaşımda da bazı aksamalar yaşanabilir diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Şimdi pandemiyle birlikte hayatımıza giren bazı ürünler, bazı ilaçlar var. Onlardan biri de tabii ki gıda takviyeleri ve vitaminler. Ama bunların alındığı yerler çok önemli. Özellikle internette satışı yapılan vitaminlere çok da önem vermemek gerekiyor. Peki nerelerden almak gerekiyor? Uyarı eczacılardan geldi. Koronavirüs genel olarak bağışıklık sistemi düşük olan vatandaşları daha fazla etkilediği için son 2 yılda birçok kişi bağışıklık sistemini güçlendirdiği söylenen takviyelere yöneldi. Pandemiyle birlikte vitamin takviyelerine olan talep ciddi oranda arttı. Bu ürünler yalnızca eczanelerde değil, özellikle internet sitelerinde, marketlerde, hatta benzin istasyonlarında bile satışa sunulmaya başlandı. Konuyla ilgili uyarıda bulunan eczacı Pınar Gündüz, her insanın vitamin ihtiyacının farklı olduğunu, dolayısıyla doktor kontrolüyle kullanılması gerektiğini söyledi.
Her insanın ihtiyacı farklıdır. Yani böyle hiçbir zaman için tek bir vitamin yoktur. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılasın bizim. Kişi kendini yorgun hissediyorsa öncelikle bir hekime başvurup bu yorgun hissetme sebebinin altında yatan sebebi bulması lazım. Yani bu bir rahatsızlığı olabilir, hormonal bir dengesizlik olabilir, vücudundaki bazı aktif minerallerin eksikliği olabilir. Bu sebep ortaya çıktıktan sonra hani belki kişi ilaç tedavisi başlamak gerekecektir. Bunların hepsi olumlu olduğu zamanda da evet dönemsel olarak kendimizi yorgun hissedebiliriz. Hani o zaman da vitamin takviyesi kullanmamız gerekir. Ama burada da kişinin yaşı, cinsiyeti, günlük hayattaki aktivitesi, bunların hepsi önemli etmenlerdir.
Her bir faktörün vitamin kullanımında önemli olduğunu kaydeden Gündüz, deyim yerindeyse kulaktan dolma bilgilerle vitamin kullanılmaması gerektiğinin altını çizdi.
Doktorlar ve eczacılar bunun eğitimini alarak hastaya yönlendirir, hastaya tavsiyede bulunurlar.
Ama internette işte komşudan bir şey duyulmuştur, o alınmış, kullanılmıştır ama o ona iyi geldi diye kullanan kişi diye gelecek diye bir anlam içermez.
Üstelik internet ortamında satışa sunulan pek çok vitamin de sahte.
İnternetten alınan ürünlerin %90'ı sahte üründür. Bununla ilgili 2-3 haftada bir sürekli İstanbul'da baskınlar yapılır, sahte ürünler tespit edilir. İnternet dediğiniz yer bir sanal pazardır ve burada herkes dükkan açabilir. Bugün var, yarın yoktur oradaki yerler. Ama eczanede hiçbir zaman sahte ürün alma ihtimaliniz yoktur. Eczane dediğiniz yer Sağlık Müdürlüğü tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından defalarca denetlenen yerlerdir. Ve eczanelerin alım kanallarının hepsi de tüm basamaklarda denetlenen yerlerdir.
OSKİ Aybastı ilçesinde çok önemli bir yatırımı hayata geçirdi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in öncülüğünde başlatılan çalışmalarla yılların sorunları bir bir çözüme kavuşuyor. İlçelerin alt ve üst yapı sorunlarına neşter vuran OSKİ ekipleri vatandaşlara sağlıklı su iletimi sağlamakla da kalmıyor, uzun ömürlü çalışmalarla ilçelerin geleceğini de garanti altına alıyor. Ordu'nun ilçelerinde yatırım çalışmalarına hız kesmeden devam eden OSKİ, aradan geçen süre içerisinde Aybastı ilçesine 58.843 metre içme suyu hattı inşasını tamamladı. Bunun haricinde ilçe genelinde 9436 metre kanalizasyon hattı, 3 adet içme suyu deposu, 4 adet su alma yapısı, 6 adet gölet ve 1 adet sondaj kuyusunu hizmete sunarak toplam 22.168.063 liralık yatırımı vatandaşların hizmetine sundu. Öte yandan OSKİ Genel Müdürlüğü ekipleri Başkan Güler'in öncülüğünde geride kalan süre boyunca Aybastı ilçesine yapılacak yeni yatırımlarla alt ve üst yapıdaki sorunları kökten çözmeyi hedefliyor. Altınordu Belediyesi çocukların ilk ara tatilinde çeşitli etkinliklerle onların yüzlerini güldürdü, filmler izlettirdi, çeşitli etkinlikler gerçekleştirdi. Şimdi ise yeni eğitim öğretim yılına okulları hazırladı. Altınordu Belediyesi okullarda çocukların ve gençlerin hem fiziki hem de ruhsal gelişimine katkı sağlamaya yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Eğitime verilen bir haftalık ara tatilde düzenlediği etkinlikle öğrencilere renkli bir tatil yaşatan Altınordu Belediyesi okulları da ara tatil sonrası yeniden eğitim öğretime hazır hale getiriyor.
Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında milletimizin en büyük gücü olan çocukların ve gençlerin yetişmelerinde üstlerine düşen sorumluluğu yerine getirdiklerini belirtti. Okul müdürleri ve öğretmenler yapılan çalışmalardan duydukları memnuniyeti ifade ederek eğitime, eğitim çalışanlarına ve öğrencilere destekleri nedeniyle Başkan Aşkın Tören'e teşekkürlerini ilettiler.
Altınordu Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Erdinç Ergün Angın, Sayın Aşkın Tören'e bütün hizmetleri için Altınordu Belediye Başkanımıza, Altınordu Ortaokulu olarak veya bütün Milli Eğitim Camiası olarak teşekkürlerimizi sunuyorum. Allah başkanımızdan razı olsun. Biz başkanımızdan razıyız. İnşallah bu hizmetlerin devamı gelir diye düşünüyoruz.
Zuberkaya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Çiğdem Çolak. Altınordu Belediye'miz ve Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e özellikle ara tatilde okulumuza verdiği hizmet tüm okulların yanında okulumuzun bahçe temizliğinden çim biçmesine kadar verdiği hizmetlerden ötürü teşekkür ederiz.
Levent Özzengin, Haki Yener İlkokulu Müdürüyüm. Bugün Altınordu Belediye'miz temizlik ekibi tarafından okul bahçemiz köpüklü suyla yıkanarak çocuklarımızın daha sağlıklı, daha hijyenik bir ortamda eğitim alması noktasında güzel bir çalışma yapıldı. Ben bu noktada Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören başta olmak üzere tüm belediye ekiplerimize okulum adına, çocuklarım adına çok teşekkür ediyorum.
Ünye Belediyesi 5 kurumunda paydaş olduğu Genç Fidanlar projesine başlıyor. Ünye Belediyesi öncülüğünde DOKA'nın desteklediği İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, Orman İşletme Müdürlüğü ve Ziraat Odası Başkanlığı'nın paydaş olduğu Genç Fidanlar projesinde ilk start verildi.
Biz de böyle bazen. Hoş geldiniz. Maşallah ya.
Başvurular sonrası yapılan değerlendirmeler sonucu eğitim görmeye hak kazanan 25 kursiyer Ünye Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen bilgilendirme toplantısına katıldı.
9'da başlıyor, 3'e 10 kala bitiyor eğitimlerimiz.
Toplantıda kursiyerlerle ve proje paydaşlarıyla bir araya gelen Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı projenin önemine vurgu yaptı.
Projemizin amacı bizim genç nüfusumuzun hem ekonomik anlamda hem de sosyal hayatta aktif bir şekilde rol almalarına katkı sağlamak ve süreçte sizlerin Gelecekte kendinize istihdam alanlarında yer bulmanız için bu süreç içerisinde bu kurs faaliyetleriyle kendinize geliştirmenize imkan sağlamak amaçlı yola çıktık.
Başkan Tavlı pandemi sürecinde gıda ve doğanın öne çıktığını söyledi.
Malumunuz pandemi sürecinde baktığımızda gıda, doğa çokça öne çıktı. Kirlettiğimiz doğanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Gıdanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Buradan da gençlerimizi, yani sizleri hem bilgilendirelim, hem bilinçlendirelim, hem de aynı zamanda gelişen dünya içerisinde bildiklerinizin de sertifikalaştırılmasının da çok önemli olduğunu bilmenizi istiyorum. Neden? Bir yere gittiğinizde bu sizin bu işi bildiğinizi gösteren bir belge.
Kursiyerlere teorik ve daha sonrasında saha eğitimleri olmak üzere seracılık, hijyen sanitasyon, park bahçe bitkileri yetiştiriciliği, temel pazarlama yöntemi ve geliştirme, proje döngüsü ve girişimcilik eğitimleri verilecek.
Şimdi de başarılı bir eğitim süreci diliyorum. Hayatınızda faydalı olmasını temenni ediyorum. Böyle bir organizasyonun içerisinde karınca misali bir miktarda bizim katkımız olursa bunun da mutluluğunu biz de böylelikle yaşamış oluruz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çaybaşı Belediyesi yeni hizmet binasına taşındı. İlçe Belediye Başkanı Hüseyin Semiz, ilçenin marka değerini artıracak bir çalışmaya imza attıklarını söyledi. Çaybaşı ilçesinde belediyenin yeni hizmet binası açıldı. İlçe Belediye Başkanı Hüseyin Semiz'in Çaybaşı'nın marka değerini yükseltmek için sürdürdüğü çalışmalar kapsamında yapılan yeni hizmet binası sosyal bir yaşam alanı olma özelliği de taşıyor. Çaybaşı Belediye Başkanı Hüseyin Semiz yeni binanın ilçeye hayırlı olmasını temenni etti.
Bu bir başlangıç. İlçemizin diğer devlet yatırımlarını ve belediyelerimiz eliyle gerçekleştirecek olan yatırımları için bizim için bir menzildir. Bir durak değil, bir başlangıçtır. Hayırlı uğurlu olsun.
Hizmet binasının resmi açılışı 15 gün içerisinde gerçekleştirilecek. Gürgentepe ilçesinde geçtiğimiz haftalarda Gençlik Merkezi'nin temeli atılmıştı. Bu hafta da daha önce yangın sebebiyle kullanılamaz hale gelen sosyal tesislerin temeli atıldı. Ordu'nun Gürgentepe ilçesinde her hafta yeni bir tesisin temeli atılıyor. Geçtiğimiz hafta Gençlik Merkezi'nin temeli atılırken çalışmaları devam ediyor.
Gençlik Merkezi projesi yükseliyor. Bu hafta sonu da ilçede daha önce çıkan yangın nedeniyle kullanılamaz hale gelen sosyal tesislerin temeli atıldı. Projelerin tamamlanmasıyla ilçe hem yeni gençlik merkezine hem de sosyal tesislere kavuşmuş olacak. Karadeniz sofralarının vazgeçilmezi nedir? Evet, fotoğraftan da anlaşılacağı üzere hamsi. Hamsi son zamanlarda tezgahlarda yerlerini almaya başladı. Haliyle vatandaşların da yüzü güldü. Karadeniz'in vazgeçilmezi olan hamsi tezgahlarda yerini almaya başladı. Palamut'un bolluğundan dolayı hamsiye hasret kalan vatandaşlar hamsinin tezgahlara inmesiyle sofralarını şenlendirdi. Zamanından biraz daha geç çıkması nedeniyle yoğun rağbet gören hamsinin fiyatı ne kadar?
Hamside bolluk şu an için gözükmüyor. Zaten yani eskiler söyler, palamudun olduğu senelerde hamsi az olur. Olan hamsi de şu anda parça parça geç zamanda çıkmaya başladı. Olan hamsilerde ince hamsi. Ya bazı günler iri hamsi o şekilde. Bugün 50 lira ama piyasada 25-30 liraya da hamsiler var, inceli hamsiler. Hamsinin boyuna, kalibresine göre değişiyor.
Denizlerde hamsinin geç çıkması ve bol olmaması etiketlere de yansıyor. Peki önümüzdeki günlerde hamsinin fiyatının yükselip yükselmeyeceği konusunda balıkçılar ne diyor?
Halkımız hamsiye hasret. Zamanından da biraz geç çıktı. Satışları iyi. Talep çok. İyi hamsilere talep her zaman çok. Gün yani ne olacağı, yarın ne olacağı belli değil. Artabilirdi, azalabilirdi. Borsa gibi hamsi, günlük değişir fiyatları.
İlerleyen zamanlarda hamsi fiyatlarının ne yönde değişeceği ise belirsizliğini koruyor. Giresun Belediyesi'nde çalışan bir işçi Alaaddin Çeküç. O kendisi hem müzisyen hem de belediyede işçi olarak çalışıyor. Müzisyenliği de hobi olarak yapıyor. Giresun Yağlıdere Belediyesi'nde beton, asfalt yol yapım ve kanalizasyon işlerinde görevli Alaaddin Köpüç mesai dışındaki zamanını müzisyenlik yaparak değerlendiriyor. Belediyenin Fen İşleri Müdürlüğü'nde işçi olarak görev yapan 52 yaşındaki Küpüç, bağlamayla başlayan müzik tutkusundan vazgeçmedi.
Belediyedeki işlerini büyük özveriyle yerine getiren Küpüç, ilerleyen yıllarda müzisyenlikte kendini geliştirdiğini söyledi.
98'de Asas görevime başladım. Temizlik işlerinde çalışırken. 2006'da kadro aldım. O arada müzik işlerine de devam ettim. Müzik işlerinde burada bağlama çalıyordum. Bağlama çalarken yanımda değerli arkadaşım kaymakamın şoförü vardı, Orhan Kaya. Onun orku ile birlikte çalarken orku öğrendim. Bununla beraber düğüne gittik, geldik. Sonradan kendim orkestra kurdum. Ayrıyeten bunları yaparken kemençeye bir hobim oldu. Bir kemençe aldım. Kemençe ile birlikte bir 2-3 ay içerisinde kemençeyi de öğrendim. Yani düğün salonlarında, kafelerde, köylerde çeşitli etkinliklere katıldım.
Gündüzleri kürek kazmalarla yol ve kanalizasyon işlerinde çalışan Küpüç, akşamları kemençe eşliğinde söylediği türkülerle insanların hoş vakit geçirmesini sağlıyor. Belediyedeki işinin her zaman önce geldiğini söyleyen Küpüç, müziği hem hobi hem de ek gelir olarak gördüğünü dile getirdi.
Şimdi tabii ki asıl görev her zaman iyidir. Asıl görev her zaman iyi olduğu için şimdi en azından arkanda bir devlet güvencesi olmuş oluyor. Abi müzik işleri hafta sonları oluyor. Bazen hafta işleri oluyor ama genelde hafta sonlarında düğün, dernek işlerine gittiğim için ekstradan bir gelir kaynağı olmuş oldu bana.
Küpüç emekli olduktan sonra müzisyenliğe devam edeceğini sözlerine ekledi. Evet, iş haricinde hobiler edinmek de tabii ki güzel. Bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.